Güçlüyüm, öyleyse haklıyım mantığıyla İsrail bölgede bu adımları atmıştır. Ve biz İsrail'i şu attığı adımlarla haklı olarak kabul etmemiz mümkün değildir. Ve İsrail orada işgalcidir ve terör estirmeye de devam etmektedir. Ben doğrusu bu uluslararası toplumu ve Birleşmiş Milletleri zaman kaybetmeksizin harekete geçmeye, bu zulme son vermeye davet ediyorum. Nitekim Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bildiğiniz gibi yapılan oylamalarda daha önce 128 ülke bu taşınma eylemine hayır demiştir. 8 adını bile duymadığımız ülke Amerika ve İsrail'in dışında onlarla beraber 8, onlarla birlikte çıkan karar aslında böyle bir adımı engelliyordu ama bu başarılamadı. Niye? Amerika ben güçlüyüm diyor. Öyleyse haklıyım. Hayır, sen haklı değilsin. Tarih seni affetmeyecek. Bu gerçeği göreceğiz. İsrail hiç affetmeyecek. Bunu da göreceğiz. Öyleyse bütün mesele biz güçten yana mı olacağız yoksa haklıdan yana mı olacağız? Onun için İslam İşbirliği Teşkilatı dönem başkanı olarak Türkiye, biz şu anda tüm üyelerimizi davet ediyoruz. Ve İslam İşbirliği Teşkilatı'nı Cuma günü İstanbul'da olağanüstü bir toplantıya çağırıyoruz. Ve bu olağanüstü toplantıyla birlikte de dünyaya çok güçlü bir mesajı İstanbul'dan vereceğiz. Bu adımı orada atacağız. Tabii ben Sayın Theresa May'e bir kez daha ev sahipliği için, sıcak misafirperverliği için teşekkür ediyorum. Kendisini en yakın zamanda Türkiye'ye bekliyorum.